Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç çarpı üç küp antrenmanı yapacağız. Bu küp antrenmanı otuz saniyenin altında çözene kadar devam edecek. Yani sub otuz yapana kadar. Böyle küp antrenmanı gibi bir video olsun isterim. İlk çözümümüze geçelim o zaman. Ya otuz saniyenin altında bir çözüm yapınca videoyu bitireceğim. Her seferinde bu şekilde küpü karıştırıyorum. Evet. Timer'ım burada. Evet arkadaşlar, sub otuz gelmedi. otuz dört nokta altmış sekiz yaptım. Yani sub otuza yakın sayılır. Hazırsanız ikinci çözümümüze geçelim. Küpü karıştırdım yine. Evet. Arkadaşlar bu sefer de otuz üç saniye geldi. Üçüncü çözümümüze geçiyoruz. Küpü karıştırıyorum. Bu kadar yeterli. Başlıyorum. Hadi bu sefer sub otuz gelir umarım.
Yani bu sefer otuz yedi doksan geldi. Çok da iyi bir derece değil. Çünkü yeni öğrendiğim bir algoritmayı kullandım deneme için. Evet, üçüncü denemede de sub otuz gelmiyor. Yani otuz saniyenin altı. Dördüncü denemede. Hadi. Arkadaşlar otuz beş yirmi dört geldi. Hiç yaklaşmıyoruz. Yaklaşmak istiyorum. Yapamasam da. Bir on denemenin altına gelirse güzel olacak. Evet, karıştırdım. Hazırım. Çok kötü bir derece geldi arkadaşlar. kırk iki doksan. Bayağıdır böyle bir derece yapmıyordum. Hadi iyi bir derece istiyorum artık. Bayağıdır iyi bir derece gelmedi.
Ya küp çok takıldı ya. Baya kötü. Biraz alışmam lazım. Çok takılıyor. Alışmam lazım ya. Küpe alışmadım. O yüzden bayağı iyi bir derece yapamadım. Hadi bu sefer iyi bir derece istiyorum. Yes! Sub otuz geldi. Yeni öğrendiğim algoritmayla sub otuz yaptım arkadaşlar. yirmi sekiz yetmiş bir. Sonunda geldi. Evet, çok mutlu oldum. Ya bir tane algoritmayı atladım. Orada normalde bir tane daha algoritma yapmam gerekiyordu. Orada sub otuz olur muydu bilmiyorum. Bir tane algoritmayı atladığım için sub otuz gelebildi sonunda. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sub otuz geldiği için videomuzu bitirmek zorundayız. Evet, bu tür içerikler için ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.